Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün günlerden cumartesi. Aşkıma kahvaltı hazırlayacağım. Dün akşam misafirlerimiz vardı yemekli. Çaylar, kahveler kaldı böyle bulaşıklarımız. Onları şimdi makineye yerleştireceğiz. Ama öncesinde makineden temizleri çıkarmamız lazım, yerine koymamız lazım. Ondan sonra kirlileri koyacağız. Sonra da birlikte kahvaltı hazırlayacağız.
And on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song.
Evet arkadaşlar, mutfağımızı topladık. Şimdi bunları da salona koyalım. Sonra birlikte kahvaltı hazırlayalım. Burada yemek takımlarım var. Daha önce videolarda göstermiştim zaten. Şimdi onları tekrar yerine yerleştirelim. Arkadaşlarımız için çıkarmıştık. Burada bardaklarımız. Burada da tabaklarımız. Ay, burada bardakları varmış. <laughs> Yerini karıştırıyorum her zaman kullanmadığımız için. Hop, buraya da tabakları koyalım. Evet. Bu da tamam. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi kahvaltımızı hazırlayalım. Önce şu saçımı toplayayım. Yemeğin içine kaçmasın. Tokam koptu. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi kahvaltımızı hazırlayacağız. Önce saçımı toplayayım. Yemeğin içine saç kaçmasın. En sevmediğim şey. Şuradan yumurtalarımızı alalım. Kahvaltıya kaç tane yumurta koyulur ki? <laughs> Şimdi aşkım bana yok diyecek ama ben bir beş tane yapayım bari. Ya da altı olsun. Önce göz. Hop. dört, beş, altı. Omlet yapalım bunu. Bir tane kaldı. Şuradan tereyağımızı da çıkaralım. Zeytinlerim. Şimdi ilk olarak çayımızı demleyelim. Çünkü çay olmayınca ne içeceğiz?
Evet. Bunları tabaklara koyalım öncelikle. Tabaklarımızı da çıkaralım. Hepsini tezgahımızın üstüne koyalım. Peynirimizden başlayayım. Keselim biraz. Şöyle. Aşkım peynir çok seviyor. Kalıp kalıp peynir yiyor valla. Şu peynirden de çıkaralım. Burada salatalık, biber doğrayalım. Zeytinyağı dökelim üstüne. Tabii güzelce yıkıyoruz. Pazardan aldığımdan al, e, alıp geldikten sonra dezenfekte etmek amaçlı sirkeli suya koymuştum ama yine de yıkıyorum bir kez daha. Salatalığı kabuklarıyla daha çok seviyorum ben. Daha güzel gözüküyor. Aşkıma fark etmiyor zaten. O her türlü yiyor. Böyle daha yeşil yeşil oluyor. Daha çok iştah açıyor. Sanki iştahımız çok kapalıymış gibi. Bugün de çok uyumuşuz. Saçlarım da birazcık kabarık. Pek bir şey yapamadım ama azıcık makyaj yaptım güzel görün diye. Sokağa çıkma yasağı da geldi. Evden dışarıda çıkamıyoruz. Gezmeye de gidemiyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz. Bir hafta sonumuz vardı. <laughs> Artık onu da evde geçiriyoruz. Bir yandan da yumurtamızı çırpayım. Bol tereyağlı olsun. Bunun için de yeni tereyağı koymam lazım. Bir. Aa, ilk bu kırıldı. Biraz altına kısayım. Bir anda çok açınca hemen yağlar çıtır çıtır yapmaya başladı. Yan Bunu da çırpayım. Birazcık altını açayım. Daha çabuk olsun. Zeytinlerimizi de tabağa koyalım. Şu zeytin çok güzel arkadaşlar. İnanılmaz güzel. Buradan da teyzeme selam olsun. Teyzem anneme getirmiş. Annem de bana getirmiş sağ olsun. Hem çok güzel kokuyor hem de lezzeti çok güzel. İnanılmaz. Şöyle göstereyim size. Hem büyük hem de çok iştah açıcı. Kendi yapmış bu arada.
Bir de siyah zeytinimiz vardı. Şurada biraz siyah zeytin. Ee, arkadaşlar bu üzüm reçelini ben kendim yapmıştım. Ee, bununla ilgili daha önce bir videoyu çekmiştik, atmıştık üzüm reçeli nasıl yapılır falan diye. Ben de ilk defa denemiştim. Ee, şimdi bu bir kavanozunu bitirdik. İkinci kavanoza geçtik. Hatta bunun üstüne şuradan bir kavanozu açayım. Takviye yapalım. Hoppa. Şuradan biraz peçete alayım. Ay çok güzel koktu. Mis gibi karanfil kokuyor. Bunu da böyle koyayım. Ay şu zeytinden de çıkaracağım unutmadan. Bunları dolaba kaldıralım. Onları da böyle koyayım. Bunları böyle koyayım. Bunun üstüne birazcık kekik, biraz da pul biber atıyoruz biz. Siz de belki öyle seviyor olabilirsiniz. Evde de bir tane sinek var. Ben öldürüyorum, yenisi geliyor. Ben öldürüyorum, yenisi geliyor. Nereden geliyor bunu bilmiyorum bunlar. Şöyle biraz kekik. Birazcık pul biber. Birazcık tuz. <laughs> Şöyle yapayım. Ve birazcık da zeytinyağı. Bu arada zeytinyağı da organik. Kendi zeytinyağımız. Şimdi dolaba koyulacak malzemelerimi kaldırayım. Şu bal, şu da bal. Böyle güzelce dizeyim de güzel gözüksün. Çok güzel pişti yumurta. Kendim de kahvaltı yaparken en az üç tane falan yumurta yiyorumdur. Bir çayımı da koyayım. Hop. Çayı da şekersiz içiyoruz. Şeker kullanmıyoruz. Misafirlere şeker koyuyoruz genelde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kahvaltıyı hazırladım. Şimdi aşkımı da çağırayım. Birlikte kahvaltımızı yapalım. Daha sonra birazcık evimizi toplayalım. İkimiz birlikte. Evet arkadaşlar, bütün evi topladık aşkımla beraber. Aşkım da bana yardım etti. Çamaşır yıkadık, onları ütüledik. Aşkıma ütü yapmayı falan öğrettim birazcık ucundan. <laughs> Şimdi çok yorulduğumuz için üzerine dedik bir kahve içelim. Ee, birer tane kahve içelim. <laughs> Şöyle iki kaşık koyayım kahveyi. Bu arada Tuğba. Tuğba'dan alıyoruz kahveyi. Kahvesi çok güzel. Suyumuzu da koyalım. Bir, iki. Bir de ben azıcık fazla koyuyorum. Sonra nedense böyle şey oluyor. Az geliyor bardağa. Nedenini bilen var mı?
Evet, karıştırdık. Şimdi çalıştıralım. Olmasını bekliyoruz. Çok yorulmuşuz be. Ev deyip geçmeyin, küçük de olsa yoruyor. Aşkım benden daha çok yoruldu tabii. Hafta içi işte çalışıyor. Hafta sonu evde çalışıyor. Adam hep çalışıyor. Adam çalışmak için doğmuş. <laughs> Kokusu bile yetti şu an, dinlendirdi. Hazır mısınız? Of of of. Şu kahveyi çıkarandan Allah razı olsun valla. Evet, şimdi kahveler hazır. Aşkımla birlikte içmeye gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, nasılsınız bakalım? Aşkım bana bugün bir köle gibi davrandı. Vurdu bana kırbacı, ütü yaptırdı. Vurdu bana kırbacı, cam sildirdi. Vurdu bana kırbacı, vileda yaptırdı. Vurdu kırbacı, süpürge yaptırdı arkadaşlar. Ama finalinde bana böyle bir bol köpüklü kahve ikram etti arkadaşlar yani. İyi oldu yani, bayağı bir şimdi yorgunluğun üstüne bu kahve gerçekten Turkish Coffee diye tabir ettiğimiz İngilizce'de. Bu hazzı arkadaşlar hiçbir şey değişmem yani. Temizlik de yaparım bunun için. Affedersiniz, çocuk bile emziririm yani bu Türk kahvesi için yani. Ben çok severek yani içtiğim bir sıvı maddesi bu akışkan. Güzel oluyor yani. Bir de böyle güzel kokuyor. Bir güzel böyle bol köpüklü yapıyor bizim hatun. Allah razı olsun. Elinden her iş geliyor yani ama bugün her işi bana yaptırdı. Yani olsun artık, ne yapalım yani. Şey değil yani. En azından kahvaltıyı kendisi hazırladı. Bir de kahve yaptı akşam, tamam. Geri kalan bende. Çamaşır yıka, as, ütü. Çocuk yok Allah'tan da şu, şu an için <laughs> çocuk bakmadık yani. <laughs> Evet aşkım, sen de bir veda cümlesi kur.
Evet. Arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videolarımızı beğendiyseniz like atmayı, videolarımıza yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Sizi seviyoruz. Şöyle bir kalp yapayım size. Gerçi bu biraz böbrek gibi oldu ama olsun. Artık oldu o kadar canım.